Bismillah. Mehmet Zihni Efendi'nin Nimeti İslam adlı eserinde Kitabı Savm, Oruç kitabında okumaya devam ediyoruz. Yevmi Şek, yani şüphe günü ismiyle Türkçe'ye çevrilebilen ifade Yevmi Şek konusunu okuyoruz. Şöyle anlatıyor Mehmet Zihni Efendi rahmetullahi aleyh. Kapalı havada Şaban'ın 29'undan sonra gelen gün Yevmi Şek'tir ki Ramazan hilalinin görülmesi sebebiyle Şaban'ın kemali tamamlanması 30 veya noksanı 29 olması, yani Ramazan hilali görülmemesi durumunda Şaban'ın tamamlanması kemali 30 veya da noksanı 29 olma durumu muhmel olduğundan, yani böyle bir ihtimal olduğundan halin hakikatine, bu durumun gerçekleşmesine, gerçeklerine ilim ve cehil kendisinde musavi, yani bu konudaki bilgi ya da bilgisizlik eşit olduğundan dolayı, yani Ramazan veya Şaban'dan bir gün olup olmadığı konusunda bilinmemesi, bilinmeyip şüpheli bulunduğundan böyle şüpheli olan gün demektir yevmi şek. Evet, yani kısacası hilali gözetliyor. 29 Şaban geçince 30. gün olmadan 29'unda 30'a bağlayan akşamı hilal gözetleniyor. Ta ertesi gün öğle vaktine kadar eğer hilal görme haberi gelirse o zaman 30'a tamamlanmıyor. Bir sonraki gün Ramazan'ın başlangıcı ilan ediliyor. Yok.